<laughs> Bıraktı beni burada. Hayır ya. İlkini tamamlayalım. Bak geldi gene sapık. Bay bay. Dikkat et. Oha, combo yedim. İşte bak. Ortası boş mu?
Bravo sana.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dolduruyorum.
Aa, mermim yokmuş.
Tuttum yol. Eğlenmeye hazır mıyız?
Görüm görüm.
Güm.
Ben bunları arkalarım ya.
Uf, Nevzat.
Health var mı kanka?
Şu an.
Ne oluyor?
Kanka sol sağ.
Koş koş tek koş tek koş.
dokuz canım.
O ne am?
Dosta kaç kill aldı yukarıda?
Rakip öldürüldü.
Oy!
Allah belanı. Allah. O. A F T'de mi ezdim?
Kalk. Allah'tan ölmemiş. Bu konuşuyor. Lan. Öldürmeden, çaktırmadan falan geçiyorduk. Buradan atlamıyor muyduk ya? Bir şey diyeceğim. Ha, bundan korkuyorduk işte ya.
Ha.
Ha, ne çok korkunç. Öldü. Kolaydı bu arada. Daha öldü. Allah mermi bitti. Yanında lan kanka.
Ya bu neymiş? <laughs> Önünde ben atladım kanka.
Harbiden.
Yüzde yüz. Zombi sensin. İstemiyorum.
Elektriğe çarptım. Hayır. Hayır, çığlık atıyor. Hayır. yirmi can.
Güzel.
İyisi.
Bardağım dolu yanıma kasnağım tuzu yazarım yaşarım ölümü. Oğlum çok iyi şarkı kestim lan bu halimle. Ya şu ağzımı sikeyim oğlum. Hadi lan <gasps> öyle oldu.
E, yakayım mı lan seni? Gel la buraya. Suyun altında yakayım mı lan seni?
Bende de var, bende de var, bende de var.
Mezarı ne? Aa!
Heh, yaşa yaşa yaşa. <gasps>
Kanka, aa! Kanka yardım et. Kanka! Kanka düşeceğim.
Neredesin?
Nesvat!
Aa!
Aşağıdayım.
<laughs> Ben, oğlum ben alev parçalandın sandım ama.
Beni tut, beni tut.
<laughs> Aa Titanic, Titanic. Yok Titanic sahnesi. Sala çıkacağım, sen binemeyeceksin, kalmayacak ya. Gerçekten böyle bir şey yapsalar bayağı patlardım bana.
Beni de al.
Sizce gerçekten yapmış olamazlar değil mi?
Beni almadı. Yardım iste, yardım iste. Yardım iste.
A- arkadaşına yardım etmek ister misin?
Evet. Evet. Kanka.
Tüm oyunlarda beni arkada bıraktın.
Kanka. Kanka orospu'luk yapma. Kanka hayır. Kanka. Kanka yapma. Kanka adamsın. Aa! Hayır! Esat! Esat!
Benim benim yolum kadar
Nasıl nasıl yardım edeceğim?
kendine iyi bak.
Yine bana güvendin. Ha!
Git. Benim yerim. Burası benim yerim. Git. Tamam.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Aa, adam
<laughs> Örümcek adam oldu. Örümcek adam oldu.
Bakın değil mi?
<laughs> iki bir. Wait. iki, üç. Wait. Wait. Ya ya wait.
Ka
Wait.
ya yine mi ya? <laughs>
Hastanede.
Adam öldü. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Anime erkeği istiyorum, karşılanmıyor. Kokonat istiyorum, karşılanmıyor. Sikerim böyle işi.
Yardımına ihtiyacım var.
Al. Aa!
Şunları benim çantaya atar mısın ya?
Ver. Oo, ben bunu yerim ha.
Hayır.
Yiyeyim mi?
Hayır.
Yiyeceğim.
Hayır.
Yedim.
Hayır.
Yedim bu arada.
Hayır.
Yedim.
Hayır. Aa gerçekten yedi.
Yedim. Al. Al ay ay ne oluyor kafam?
Filiz.
Siz beni beklemediniz.
Al.
Kanka.
Al Filiz marshmallow. Tut, bırakıyorum.
Siz beni beklemediniz.
İnan bekledik ya.
Ben iki kere ölüm tehlikesi geçirdim.
Sana medkit yolladım, geldi mi?
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Aa.
Sıkarım kafana. Marshmallowlarımı geri ver.
Hayır.
Marshmallowlarımı geri ver. Onlar, onlar benim.
Sıkma. Allah.
Çok zor ya.
Abi bunu kim kullandı peki?
Kanka hayır, hayır bu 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 kullandı, bu kullandı, bu kullandı.
Bu, bu Nezvat, Nezvat yaptı. Bu yaptı. Hayır, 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 hayır.
Hayır bu <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Allahu Ekber.
Edisiyle düşermiş.
Ne oldu lan? Hayır bakayım. Kral amına koyayım.
Kardeşim.
Helal be. Aziktir. Ha, orana tırmanmak zorundayım.
Kanka, kanka, kanka. Kanka.
Piton kuruyorum, piton kuruyorum, piton kuruyorum.
Kur, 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 kur.
Tut sen tut.
Teşekkür ederim. Özür dilerim. Hayır bir de şey yağıyor. Hayır.
Ananı sikeyim. Ay. Kanka bittim ben, bittim.
Rosto'ya dönüştü adam gözümün. Sana bakarak yemek yiyecek.
Bu nasıl bir stamina amına koyayım ya? Ne yapıyorsunuz siz, anlamıyorum.
Önden girip bütün yiyecekleri topluyorlar.
Ya hadi oradan, hadi oradan.
Ben de yapacağım ya. Bu nasıl arkadaşlık oyunu amına koyayım?
Abi- Yazıklar olsun, hala bak iftira atılıyor bana, sikerim ama.
Ya kes ya.
Piton kuruyorum, piton kuruyorum, piton kuruyorum.
Kur, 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 kur.
Tut sen tut. İntihar et, intihar et, intihar et, intihar et, intihar et, intihar et, intihar et.
Kanka çok benzer anlar yaşıyorum şu an, bir dakika.
İntihar et, intihar et, intihar et, intihar et, intihar et.
Ama her şey niye
Filiz sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücü, bir sevgin de var.
Bekle, bekle.
Diyorum ya, medkit attım sana. Ananı sikeyim. <laughs> Ya niye bu kadar geç tepki verdin? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ananı sikeyim. Güzeldi. Aa bitirdi. Woohoo! I believe I can fly.
Benim uyumam lazım.
I believe I can touch the sky.
Hmm.
Ben çıktım.
Ben çıktım.
Ben çıktım.
Önümde diz çökün.
Yok.
<laughs> Yok mu?
Şaka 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 şaka.
Ama ben diz çökmüştüm.
Nevzat'la konuşuyordum da ben de selam vermek ister misin? Yok yapmak.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet.
Evet.
Ne dedi lan kız, anlamadım.
Nevzat'la konuşuyorum, selam vermek ister misin dedi. Kız da dedi ki ya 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 ya.
Ha işte ben de onu anlamadım. Akan su asası bitti. Oyun dondu. Heh.
Yapma yapma. Allah. Koy oğlum.
Yakalayacaksın mı beni? <laughs> Galiba yakaladı.
Allah oraya kadar kanka. Aha kaç. Kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Candır rayda almamış. Aha. Ah. <laughs> Yettim geldim yettim geldim. Daha ileriye atladım görmesinler diye. <laughs> Allah. Ben senden çıkabilir miyim? <laughs>
Allah.
Amına koduklarım sizi, bu kancık analizi.